Duyularımız ve deneyimlerimizle anlaşılamayan bir şeye rastladığımızda bilinmezlik yoluna bir ışık tutmak için bilime başvururuz ancak. Bilimin bile cevap veremediği gizemli olaylar var. İşte bilimin hala açıklayamadığı on gizemli keşif. Ulfberht kılıçları. Vikingler uzun zamandır vahşilikleri ve inanılmaz fetihleriyle zihinlerimizde yer ediniyor. Viking çağı bin yıldan fazla bir süre önce sona ermiş olsa da o dönemden günümüze kadar ulaşmış hala çok sayıda kalıntı var. Ulfberht kılıçları bugün Viking miraslarından biridir ve bilim insanlarını şaşkınlığa uğratmaktadır. Bu uzun iki ucu keskin kılıçlar Kuzey Avrupa'da Viking kabileleri tarafından kullanılmıştır. Onları bu kadar özel yapan şey nasıl yapıldıklarıdır. Karbon bileşimi, bıçağın sağlam olması ve kolayca kırılmaması veya bükülmemesi açısından mükemmelce üretilmiştir. Ne var ki bu üstün bıçaklar Viking halkı arasında sıklıkla kullanılan bir kılıç türü değildi. Sadece üst tabakadan insanlar ulaşabiliyordu. Günümüz fiyatlarıyla yaklaşık yirmi dört bin dolara mal oldukları tahmin ediliyor. Zamanın demircilik geleneklerini taklit eden uzmanlar hala bu üstün kılıçların üretimini bugünkü teknolojiyle bile üretemiyorlar. Bilim insanları bu antik kılıç ustalarının bu kadar etkileyici bıçakları nasıl yapabildikleri konusunda hala çok şaşkın. Drepanosaurus. Paleontoloji çok eski zamanlardan kalma fosillere bakarak o dönem hakkında sonuçlar yürüten bir bilim dalıdır. Henüz keşfedilmemiş pek çok fosil bazen çalışmaları yavaşlatabiliyor. Bilim insanları bir gün yerleşik bulguları sekteye uğratan bir keşifle karşılaştılar. Bu keşif Drepanosaurus adı verilen bir canlının fosiliydi. Fosil ilk olarak İtalya'da tamamen ufalanmış bir halde bulundu. Bu yüzden bilim insanları daha detaylı incelemek için parçaları yeniden birleştirmek zorunda kaldılar. O çalışmalara dayanarak soyu tükenmiş bir sürüngen olabileceği sonucuna vardılar. Ancak bu sonuç New Mexico'da bulunan ikinci bir fosil keşfettiklerinde geçerliliğini kaybetti. Bu fosilin parmakları yerine pençeleri vardı. Bilim adamları bu yaratığı sürüngen veya dinozor altında sınıflandırmak yerine yeni bir tür altında inceleme kararı aldılar. Aslında ilk bakışta bir sürüngenden daha çok karınca yiyen gibi bir memeliye benzediğini düşünüyorlardı. Fakat bu teori bu canlıya giden bir evrim basamağının eksik olduğu anlamına gelir. Bu hayvanın iki yüz otuz ila iki yüz on milyon yıl önce yaşadığı tarihlendirilmiş olsa da o modern bir memeliyi andırıyor. Yani bu teori çok mantıklı değil. Başka bir teori, Drepanosaurus diğerlerinden bağımsız olarak evrimleşmesidir. Sıçan kralları. Midesi hassas olanlar bu maddeyi geçse daha iyi olur. Hayvanlar aleminde gizemi çözülememiş bir durumdan bahsedeceğiz. Kuyruklarından bağlanmış birkaç sıçan hareketleri kısıtlandığı için bu düğümden kurtulamayıp ölürler. Hepsi birden öldüklerinde vahşi bir ritüel sonucu ölmüş gibi gözüken garip bir ceset ortaya çıkar.
Bilim hala bu garip olayı açıklayamıyor. Ancak bazıları nadir bir doğum kusuru olabileceğini veya düşük sıcaklıklarda bu siyah sıçanların ısınabilmek için bir araya geldiklerini öne sürüyor. Başka bir teori, sıçanın cildi tarafından üretilen ve sonuçta bu ölümcül düğüme yol açan bir çeşit yapışkan sıvıdır. Yıllar geçtikçe bu tür cesetlere daha az rastlanıldı. Ne yazık ki bu olay hala gizemini koruyor. Mars taşı. Bir yıl içinde dünyamıza yere ulaşacak kadar büyük olan yaklaşık altı bin yüz göktaşı düştü. Göktaşlarının dünyaya düşmesi aslında oldukça normal bir durumdur ve genelde çok şanslı koleksiyoncular bu göktaşlarını toplayıp koleksiyonlarına eklerler. Fakat bin dokuz yüz seksen dörtte A L sekiz yüz kırk sıfır bir adlı bir göktaşı dünyaya düştü. Yaklaşık dört nokta bir milyar yıl öncesine dayanan bu kaya sıra dışıydı. Daha yakından incelendiğinde bilim insanları taşın yüzeyinde garip bir şey keşfettiler. Taşın üzerinde fosilleşmiş bakteri görünümlü izler vardı. Laboratuvarda yapılan sayısız çalışmadan sonra bunun ne olabileceğine dair kesin bir cevap hala yok. Bakteriyel yaşamın bir mirası ya da ilginç bir görünüm veren jeolojik bir oluşum olabileceği üzerinde fikirler yürütüldü. Bilimsel dünyası daha fazla cevap için daha gelişmiş analiz teknikleri ortaya çıkana kadar beklemek zorundadır. Longyou mağaraları. Zamanımızdan çok önce var olan gelişmiş bir medeniyet olabileceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu size biraz tuhaf gelmiş olabilir. Fakat evrenin zaman ölçeğinde modern dünyamız görünüşe göre sadece kısa bir süreyi kapsıyor. Bu yüzden bazı bakımdan bizden gelişmiş olan atalarımızın okyanusun derinliklerinde veya toprak altında gömülü olabileceği düşüncesi aklımızda soru işaretleri yaratır. Longyou mağaraları uzun zamandır kayıp olan gelişmiş bir medeniyetin olası bir örneğidir. Çin'deki Zhejiang eyaletindeki Xianbeikun köyü yakınlarında keşfedilen bu yeraltı yapıları en az iki bin yıl önce inşa edildi. Şimdiye kadar otuz bin metrekarelik bir alanı kaplayan otuz altı mağara keşfedildi. Bu mağaraların her biri silt taşına oyulmuştur ve odalar, oluklar ve havuzlarla donatılmış bir yaşam alanının çeşitli özelliklerini içerir. Onları bu kadar ilgi çekici kılan şey ne kadar hassas bir şekilde oyuldukları ve hala bu kadar dikkat çekici bir durumda kaldıklarıdır. Araştırmacılar yeni keşifleri ortaya çıkardıklarında daha fazla soruyu da cevaba ulaştırıyorlar. Nampa Taş Bebek. Nampa Taş Bebeği yüz yıldan fazla bir süredir bilim insanlarını şaşırtan bir başka gizemdir. bin sekiz yüz seksen dokuzda Amerika'nın Idaho eyaletindeki Nampa kasabasında keşfedilen bu bebek tesadüfen bulundu. Bir grup işçi seksen dokuz metre derinliğinde bir top kuyusu kazıyordu ve bu bebek toplanan toprak yığınından çıkarıldı. Bu derinlikteki toprak iki milyon yıldan daha eski olduğuna inanılan Pleistosen çağına ait olduğu biliniyor. Bu nedenle bu derinlikte bir taş heykel bulmak birçok gizemi de beraberinde getirdi. İnsanların bu kadar uzun bir süre önce var olmaları ve böyle bir şey üretmek için araçlara ve nasıl üreteceklerine dair bilgiye sahip olmaları mümkün müdür? Bu bebeğin çatlaklardan kayıp yüzeyin altına inmesi sadece bir tesadüf müdür? Şimdilik hiçbir şey kesin değildir ve bebeğin nasıl o kadar derinde bulunduğu hala açıklanamamıştır.
Piri Reis haritası. Yüzyıllar öncesine ait haritalar G P S haritalamasından elde edilen çağdaş haritaların aksine gemi yolculukları süresince yapılan kabaca tahminlere dayanıyordu. Bu eski haritalar Piri Reis haritası ortaya çıkana kadar oldukça sorgulanabilecek hatalarla doluydu. Bu antik dünya haritası bin beş yüz on üç yılında Piri Reis olarak da bilinen Türk haritacı ve denizci Ahmet Muhittin tarafından hazırlanmıştır. Bu olağanüstü haritayı hazırlamak için Piri Reis zamanından çok daha eski olan yirmi farklı kaynak haritasına ve belgesine atıfta bulundu. Bu harita hakkında en şaşırtıcı olan şey resmi keşfinden üç yüz yıl önce Antarktika'nın tasvirinin bulunuyor olmasıdır. Bu gizeme ek olarak harita aynı zamanda buzsuz bir Antarktika betimliyordu ki bu haritanın oluşturulmasından altı bin yıl öncesine tekabül ediyor. Ama gizem burada bitmiyor. Harita bin yedi yüz altmış kronometrenin icadına kadar mümkün olmayan silindirik harita projeksiyonu kullanılarak tasvir edilmiştir. Piri Reis günümüz araçlarından yüzyıllar önce bu inanılmaz derecede doğru haritayı oluşturmayı nasıl başardı? Bu sadece bir şans ve tesadüf eseri miydi? Yoksa gelişmiş navigasyon ve haritacılık becerilerine sahip eski bir denizcilik uygarlığı mıydı? Hala bir cevabımız yok. Voynich el yazması. Karalamalar yapmaktan hoşlanıyorsanız altı yüz yaşındaki Voynich el yazması sizin için ilginç olabilir. Bu el yazması adeta iki yüz kırk sayfalık bir karalama defteri. İçinde pek anlam ifade etmediği düşünülen metinler ve çizimler bulunuyor. Çeşitli kriptograflar ve kod çözücü kişiler metinlerin ve çizimlerin gizemini çözmeyi denedi ancak başarılı olamadı. Bazıları kitabın tamamen anlamsız olabileceğini ve anlamlı bir şey iletmek için tasarlanmadığını söylüyor. Ancak kitaptaki karmaşık resimler aksini gösteriyor. Bu yazının gizemini ortaya çıkarmak için Kanadalı araştırmacılar yapay zeka kullanarak şanslarını bir kez daha denediler ve bazı kısımları çözmeyi başardılar. İlk sayfaların İbranice bir yazı içerdiği ancak yanlış yazıldığı ortaya çıktı. Dahası bazı yazılar botanik terimlerle ilgili gibi görünüyor. Ancak bu da kapsamlı araştırmaların kesin bir sonucu sayılmaz. Belki bir gün Voynich el yazmasının gizemi çözülecektir. Ama şimdilik sadece üzerine atılan teorilerle yetineceğiz. Dinozor ve insan ayak izleri. Bu keşif bizi yüzlerce dinozor ayak izinin bulunduğu Teksas'taki Paluxy Nehri'ne götürüyor. Araştırmacılar bazıları bir dinozorunkiyle uyuşmayan farklı boyutlardaki ayak izlerini keşfetmek için nehir yatağına gidiyorlar. Bilim insanları bazılarının dinozor izleriyle birlikte yan yana keşfedilen ayak izlerinin insanlara ait olduğuna inanıyorlar. Bu insanların dinozorlarla aynı zamanda var olduklarının bir işareti olabilir mi? Belki de henüz keşfedilmemiş bir yaratığa aitti ve bizimle aynı ayak izine sahipti. Balina kayaları.
İşte Tayland'da gizemli bir doğal oluşum. Bu dağlar Bueng Kan eyaletinde bulunuyor. Benzersiz biçimleri insanların ve tabii ki bilim dünyasının ilgisini çekiyor. Bu kayalar ormanda yan yana yüzen üç balina gibi görünüyor. Bu pürüzsüz ve yuvarlak taşlar sürekli yağan tropikal yağmurların ve şiddetli rüzgarların sebep olduğu doğal bir yeryüzü şekli olarak teorize edildi. Ancak burada bir gariplik var. Civardaki kayalar bu balina görünümlü kayalara hiç benzemiyor. Bilim adamları bu üç balina yapısını oluşturan kaya türünün farklı olabileceğini ve burada yaşayan eski uygarlıkların bir kalıntısı olabileceğini söylüyorlar. Ne var ki tüm bu fikirler sadece teori olarak kaldı. Bilim kurgu hayranları tarafından daha da ilginç ve daha az makul bir teori ise bunların bu bölgede ölen eski deniz canlılarının fosillerinin bir parçası olmasıdır. Böyle şeylerin olduğuna inanmak gerçekten zor. Gezegenimizde her ne kadar açıklanamayan gizemler bulunsa da bilim onları çözmek için hazır. Bu keşiflerden en çok hangisi sizin ilginizi çekti? Aşağıdaki yorumlar kısmında bizimle düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.